Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün H P switch nasıl resetlenir, fabrika ayarlarına döndürülür, bundan bahsedeceğiz. Bizim switch'imizin üzerinde konfigürasyon vardı. Bu switch'i resetleyip tekrardan üzerine config atacağız. Ee, switch'imiz H P. Genelde H P switch'lerle bu yöntemi kullanabilirsiniz. H P on dokuz yirmi, e, yirmi dokuz yirmi özür dilerim.
yirmi dokuz yirmi.
on dokuz yirmiye ağzım alışmış. H P yirmi dokuz yirmi bir switch'imiz var. Üsttekini resetledik. Şu an kendine geldi. Switch. Şuradan da network'ten bir kablo attık birinci porta. Üçüncü porta da bilgisayara giden bir kablo ayarladık.
O bilgisayara gidiyor.
Birazdan bu da çalışmaya başlar. Ben size nasıl resetlendiğini göstereyim. Factory reset yani fabrika ayarlarına döndürmek için yapacağımız işlem şudur. Reset ve clear tuşlarına bir ince çubuk sokmak. Aynı anda basıyoruz ikisine birlikte. Ya da reset önce basıp clear'e sonra basarsanız problem olmaz. Aynı anda basılı tutuyorsunuz. Sonra reset tuşundan çekiyorsunuz. Clear tuşuna basmaya devam ediyorsunuz. Şurada bakın test diye bir led var. Bu test ledi yanıp sönmeye başladığında clear'dan da çekeceksiniz. Yapalım. Şimdi hem reset hem de clear aynı anda basılı tutuyoruz. Bir beş saniye. Reset'ten çekebiliriz.
Ama bir dakika, reset basmadı herhalde. Bir dakika.
Basma, bir daha basalım.
Hı.
Şu an basıyoruz.
Resetten çekiyorum. Şimdi clear kaldı. Işıklar yanıyor hala.
Şu an kırmızı yanıyor test. Test yanıp söndü. Artık clear'dan da çekebiliriz. Arkadaşlar bu şekilde resetleme işlemini sağlayabiliriz.